Dik koordinat düzleminde verilen karenin karesi ile orta köşesi y eşittir kök üç x. Y eşittir kök üç x demek açının altmış derece olduğunu söyler arkadaşlar. Şu aradaki açı altmış dereceymiş. Kök üç bölü üç demek açının otuz derece olduğunu söyler. Buradaki açı otuz derece, buradaki açı otuz derece. O zaman burası da mecburen otuz derece olacak. Ee, buradan şöyle diyelim. Buradaki parçaya A dersek buranın A kök üç olduğunu söyleriz. Ee, buradaki parçamız iki A kadar oldu. Şurası altmış derece. Burada da açıortay var. Açıortayın şurası doksan, burası doksan olduğuna göre şunlar birbirine eşit mecburen. altmışın karşısı iki A ise otuzun karşısı iki A bölü kök üç. Burası da aynı şekilde iki A bölü kök üç. otuzun karşısı yani şöyle iki A bölü kök üç. Şurası altmış derece. otuzun karşısı buysa kök üç katından dolayı burası iki A olacak. Buradan Pisagor bağıntısını uygularsak yani dört A kare artı üç A kare eşittir üç kök yedinin karesi dokuz çarpı yedi. Buradan yedi A kare eşittir dokuz çarpı yediye, A eşittir üçe dedik arkadaşlar. Şimdi bize ne söylemiş? Tüm karelerin alanları toplamı nedir diye soruyor. Şimdi e, buraya ben iki A bölü kök üç demiştim. iki A bölü kök üç. Yani iki çarpı üç altı bölü kök üç. Buradan bunun karesini alırsam buradakinin alanını bulurum. Buradaki de bununla aynı zaten. E, otuz altı bölü üç yani on iki. on iki buranın alanı, on iki buranın alanı. A dediğimiz üç de dokuz da buranın alanı. yirmi dört artı dokuz yani ne yaptı? otuz üç yaptı arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olur.
Dik koordinat düzleminde köşe noktaları A, B ve O noktaları olan A B O üçgeninin A B kenarına ait kenarortay doğrusu çiziliyor. A köşesinden geçecek biçimde kenarortay doğrusuna çizilen dik doğrunun x eksenini kestiği noktanın apsisi yedi birim olduğuna göre alan A B O nedir diye soruyor arkadaşlar. Öncelikle burada bir analitik düzlem çizelim. Ee, nerelerden bahsettiğini biraz daha net görelim arkadaşlar. Ee, buradan çizdik. A noktası eksi iki virgül A. Eksi iki virgül A. A yukarıda da olabilir, aşağıda da olabilir. Önemli değil. Ben yukarıya çizmiş olayım. Şuraya A noktası dedim. Bakın şu şekilde geldi. A noktasını burada buldum. dört virgül A noktasına bakalım. Şurası dört. Buradan yine aynı şekilde geldi. Aşağıya da olsaydı bunun tam tersi olmuş olacaktı arkadaşlar. Şurası da B noktası. Bizden istenen üçgen şu. A, O, B üçgeni istenmiş oluyor arkadaşlar. Şurası istenmiş. Şimdi e, şurayı görüyoruz. Buradaki uzunluk iki birim, buradaki uzunluk dört birim ve bize A B'ye ait kenarortay doğrusunu çizdirmiş. O zaman öncelikle şu A B'ye ait kenarortay doğrusunu çizelim. Şuradan çizdiğimde toplam altı birim olduğu için tam ortadan bölecek. Yani buradaki uzunluk bir birim, buradaki uzunluk üç birim, şuradaki uzunluk A birim kadar arkadaşlar. Demiş ki A köşesinden geçecek biçimde kenarortay doğrusuna çizilen dik doğrunun. Şimdi kenarortay doğrusuna çizilen dik doğrunun x eksenini kestiği nokta arkadaşlar yediymiş. Yani yedi gibi bir noktada e, şuraya dik olacak şekilde yedi noktasında kesiyor. E bu durumda e, bu çizdiğimiz kenarortay, yani maviyle çizdiğim kenarortay doğrusuyla A'dan geçen ve yedi noktasından geçen bu doğru birbirine dik doğrulardır. O zaman eğimlerini bulmam gerekiyor. Eğimini bulabilmek adına şöyle biraz daha basit çizeyim. Şu şekilde düşünün. Buradan geçen doğru burada A noktasında, yani şurası A birim, burası da bir birim kadar. O zaman bunun eğimi burası A, burası bir olduğu için bu doğrunun eğimi A bölü birden eğimi A olarak gelmiş olacak. Buna ters olan doğru da şu doğru. Dikkat edin arkadaşlar. A noktasından geçiyor böyle. yediden geçiyor. Şöyle. Şurası A birim kadar. Şuradaki uzunluk A birim kadar. Burası iki birim. O zaman şuradaki dokuz birim olmuş olacak. Bu durumda bu doğrunun eğimi geniş açı olduğu için negatif olacak. O zaman bunun eğimi nedir? A bölü dokuzdur ama eksi A bölü dokuzdur arkadaşlar. Eksi A bölü dokuz. Bu iki doğru birbirine dik olduğuna göre eğimleri çarpımı eksi bir olacak. O zaman A ile eksi A bölü dokuzun çarpımı eksi bire eşit olmak zorunda. A kare dokuza eşit. A dediğimiz değer üçe eşit sevgili arkadaşlar. Şimdi buradan sonra yapmamız gereken bu üçgenin alanı bulacağız. Şuradaki uzunluğumuz üç birim oldu. Tabandaki uzunluğumuz da altı birim. O zaman üçgenin alanı arkadaşlar üç çarpı altı bölü ikiden on sekiz bölü iki dokuz olarak bulunmuş olacak. Cevabımız C şıkkı olur.
Verilenlere göre B üssü noktasının koordinatı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle bir şey söylemiş. B, B noktasının A D doğrusuna göre simetrisi olan yer B üssü noktasıdır. O zaman şunu söyleyebileceğiz. B noktasının A D'ye göre simetrisi olan yer burası olduğuna göre bu e, buraya kadar geldi. Dik olarak geldi. Şuradaki uzunluklar birbirine eşit oldu. O zaman B noktasının buraya göre simetrisi B üssü noktasıdır ve bunun üzerindedir. Şimdi bunların ikisinin eşit olması, şunların da eşit olması bu doğrunun buraya paralel olması anlamına gelir. O zaman burası doksan derecedir. Neden? Yöndeş açılardan dolayı doksan derecedir. E burası doksan derece olması bu iki doğrunun birbirine dik olduğu anlamına gelir. Yani bunların ikisinin birbirine dik olduğu anlamına gelir. Bunun eğiminin iki ise buradaki doğrumuzun eğiminin arkadaşlar eksi bir bölü iki olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki doğrumuzun ne olduğunu tam bilmiyoruz. Ama sonuçta sıfır virgül bir noktasından geçtiğine göre ben x yerine sıfır, y yerine bir dersem buradan işlem yaptığımda n değerini bir olarak bulurum. Yani doğrumuzun denklemi eksi x bölü iki artı bir şeklindedir.
Arkadaşlar şimdi iki doğruyu ortak çözdüğümüzde, yani bu doğru ile buradaki doğruyu ortak çözersem ben B üssü noktasını bulurum. Yani y yerine burada iki x artı altı yazarım. Eksi x bölü iki artı bir olacak. Buradan her tarafı iki ile genişletirsem şu paydadaki ikiden kurtulurum. dört x artı on iki eşittir eksi x artı ikiye. Buradan eksi x'i bu tarafa atarsam beş x olacak. on ikiyi diğer tarafa atarsam eksi on olarak geldi. X değerimiz eksi ikidir. X değerimizi eksi iki bulduktan sonra getir buraya eksi ikiyi yaz. Eksi iki bölü ikiden artı bir gelecek. Bir de burada var. Toplam iki olacak. Y değerimiz iki. O zaman bizim noktamız eksi iki virgül iki olarak bulunacak arkadaşlar. Cevabımız burada E şıkkı olur. Dik koordinat düzleminde A köşesi birinci bölgede, B köşesi ikinci bölgede ve C D kenarı x ekseni üzerinde olacak şekilde bir A B C D karesi çizilmiştir. Çizilen bu karenin birinci bölgede kalan parçası ikinci bölgede kalan parçasının alanından on iki birim kare fazladır. Y eşittir üç x doğrusu bir olan bir D doğrusu bu karenin alanını eşit iki parçaya böldüğüne göre e, karenin çevresi nedir diye soruyor bize. Arkadaşlar önce bir analitik düzlemi çizelim. Analitik düzlemi çizdikten sonra kareyi oturtturmaya çalışacağız ama ben özellikle şu doğruyu da çizdikten sonra yapmak istiyorum. Y eşittir üç x doğrusu, yani x'e bir verdiğimde y üç olacak. O zaman şöyle geçen bir doğrudan bahsediyorum demektir. Bu doğru da alanı iki eşit parçaya böleceği için karemizi oluştururken ona da dikkat etmem gerekir diye düşünerek bunu önce çizdim. Şöyle bir kare çizelim arkadaşlar. Şuradan şu şekilde bir, biraz daha şöyle yukarıdan çizsem daha iyi olacak sanki. Buradan şu şekilde çizmiş olayım. Şimdi karenin bir kenarı e, x ekseni üzerinde. E, şöyle A köşesi, B köşesi, C ve D köşesi buradaymış. E, bundan sonra şunu söyleyebileceğim. Buradaki parçamız karenin buradaki parçasına A kadarlık bir alan diyorsam buradaki parçaya e, ne demem lazım? A artı on iki kadar demem lazım. A artı on iki. E bu çizdiğim y eşittir üç x doğrusu tam ortadan böldüğüne göre, tam ortadan böldüğüne göre bu y eşittir üç x doğrusu tam ortadan bölüyor arkadaşlar. Burada e, toplam alan iki artı on iki. O zaman yarısı a artı altı olacak. Yani bu tarafta a artı altı varken o zaman şuraya da altı birimlik bir alan gelecek. Devam ettirirsem, dikkat edin, şuradan devam ettirdiğimde e, o zaman şuradaki parçamız altı olacak. Buraya a kadarlık bir parça gelecek. Şimdi burada da önemli bir noktaya değinmemiz lazım. Nedir bu nokta? Şuradaki doğrunun eğimi. Yani buradakine ben üç K dersem buraya K demem lazım. O zaman burası üç K. E, karenin tamamı üç K. Demek ki şuralarda iki K'ya eşit. Şunların ikisi iki K'ya ve bildiğiniz, gördüğünüz gibi şu parçalarda alanları birbirine eşit olduğuna göre birbirine eşit. Demek ki bunlara K, K diyebiliriz.
K parçasına arkadaşlar burada on ikilik bir alan geliyorsa karenin çevresini soruyor. O zaman e, şöyle diyelim. E, hatta dikdörtgen var burada. üç K çarpı K on iki. üç K çarpı K değerimiz on ikiye eşit. K kare dörde eşit o zaman. K değerimiz ikiye eşit. Bu durumda üç çarpı ikiden bir kenarının altı, dört kenarının da yirmi dört olduğunu söyleyebiliriz.